Çin Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Zhao Lijian Cuma günü yaptığı açıklamada Rusya ile Ukrayna arasındaki çatışmaların başlamasından bu yana Avrupa'nın çatışmaların doğrudan sonuçları olarak mülteci, enerji ve ekonomik
俄乌冲突发生以来，
Since the
欧洲
alanlarındaki
start of the
不得不
çoklu krizle
conflict
承受
karşı karşıya kalmak zorunda olduğunu
between Russia and Ukraine,
冲突的
belirtti.
Europe
直接后果，
Zhao Lijian, Çin
had to take the
难 民、
Dışişleri Bakanlığı
direct
能源、
Sözcüsü.
consequence of
经济等
Rusya ile Ukrayna arasındaki
the conflict,
多重危机冲击
çatışmaların başlamasından bu yana Avrupa'nın çatışmaların doğrudan
with multiple crises in refugees,
联 合国难民署
sonuçları olarak
energy, and
二十 日
mülteci, enerji ve ekonomi
economies.
表示，目 前
alanlarındaki çoklu krizle
According
已有
karşı
to the U N Refugee
超过
karşıya kalmak zorunda.
Agency, which said on the
五百 万
Birleşmiş Milletler
twentieth,
乌克兰人
Mülteci Örgütü'ne göre şimdiye
so far there are more than
从欧 洲
kadar beş milyondan
five million
移民，
fazla Ukraynalı
Ukrainians
造成了
Avrupa'daki komşu ülkelere akın
rushing
前所 未
ederek eşi
into the neighboring
有难民
görülmemiş bir mülteci
countries
危机。
krizi yarattı.
in Europe, creating unprecedented refugee
Rusya'ya yönelik büyük yaptırımlar nedeniyle
受
crisis.
Avrupa'daki birçok ekonomik gösterge de bozuldu.
对俄大 规模制裁的影响，
Avrupa Birliği
Due to the massive
欧 洲
istatistiklerine göre Euro
sanctions on
多项经
bölgesinin
Russia,
济指数
enflasyon oranı Mart ayında yüzde yedi nokta dörde
multiple economic indicators in Europe
显著下降。
yükselen ve hatta bazı
have been
欧 元区
ülkelerde yüzde on beş nokta altıya kadar
deteriorating.
三月
According
çıkabilen tarihi
通胀率
to
bir zirve yaptı.
打破历史记
statistics of Europe,
Avrupa Mart ayının
录，飙
of the European
başında finans
升至百分之
Union,
piyasasında borsada yaşanan
七点四，
inflation rate of the
düşüş ve Euro'nun büyük değer
股市汇率先 后
Eurozone in March
kaybıyla bir hafta içinde en büyük sermaye çıkışını
高达
creates historic
kaydetti.
百分之六。
high,
A B D Avrupa'dan
金融市场
which surged to seven
önemli miktarda güvenli
三月初，
point four percent,
akış elde etti.
欧洲
and
Ukrayna meselesinin
遭 遇有史以
even
kolektif ve en büyük
来最 大
be as high as fifteen point
kışkırtıcısı
单周
six
olarak A B D
外汇，
percent in some countries.
hümanizm sloganları atarken
股市大跌，
In financial market at the
Mart ayı boyunca sadece on iki
欧元
beginning of March,
Ukraynalı mülteciye mülteci programı
大贬值，
Euro has registered the
aracılığıyla onay verdi.
大 量
largest
Ayrıca A B D
投资
capital outflow in a
medyasına göre hala binlerce Ukraynalı
避险资金
single week,
mülteci A B D
撤出
with a nosedive in
ve Meksika arasında sınırda mahsur durumda ve
作为
the stock market
bazıları da Rusya ile Ukrayna
乌克 兰问题
and a great
arasındaki çatışmaların
申
depreciation of
patlak
诉人的
euro.
vermesinden bu yana A B
The U S has
最 大
D Gümrük ve Sınır Koruması
made substantial saving
我国
tarafından tutuklu bulunuyor.
flows from Europe.
人 道主义
A B D'deki
As the
口号喊
bazı silah tüccarlarının
culprit and the
得震
hisse senedi
major
天响，
fiyatları büyük artış
instigator of the
在整个三
gösterdi.
Ukraine issue,
月，只有
Lockheed Martin hisse senedi fiyatlarının
the U S,
十二名
yirmi bir Nisan
while
乌克兰
itibariyle yüzde yirmi beş
shouting slogan
难民
nokta altı, Northrop Grumman ise hisse senedi
of humanitarianism, have
入境美国。
fiyatlarının yüzde yirmi dört arttığına tanık oldu.
only approved twelve Ukrainian
据美国媒 体报道，
Çatışmanın patlak vermesinden bu yana
refugees throughout March
至今仍有
yaklaşık iki aydır kararsız kalan
through its
数千名乌 克兰难
silah dağıtan ve yangını
refugee program.
民
körükleyen kim?
And according
滞留 在
Sözde offshore dengeleme
to
美国
yönteminden kim kâr ediyor?
Europe, uh, according to U S media,
和墨西哥边境，
Uluslararası toplumun bunu açıkça
still thousands of
不
yanıtlayabileceğine
Ukrainian
少难
inanıyorum.
refugees
民
Xinhua Haber Ajansı muhabirleri
are stranded at the
被
Beijing'den bildiriyor.
border between the U S and Mexico.
拘留。